Bir daha yap. <laughs>
Bir de oradan yapacağım.
Oradan mı yapacağım?
O, o, orada çok zorladı.
Bekle.
Bak buraya geldim ne oldu gördün mü?
Gördüm. Hadi bir daha yap bakalım.
Tamam. Gel. Biraz buldum da orada. Ya ben böyleyim. Yapma. Anne yapma.
Tamam hadi yüzerek bana gel.
Yapma anne, gıdık. Gıdıklama. Gıdıkla. Gıdıklama.
Ama yüzerek gel. <laughs> Yüzerek.
Yapma. Yapma.
Yaparım. <laughs> Yaparım. Ayla hadi çık atla. Çık oradan sonra atla bana doğru.
Ama buraya oraya gel atlayayım tam.
Tamam geldim.
Oraya değil buraya buraya. Tam şura.
Hı.
Atlayayım. Bir, iki, üç. Atla.
Üst, annenin üstüne niye atladın?
Sen de buraya gel.
Geldim. Hadi atla.
Biraz önüne atla, önüne.
Şimdi sen orada atlayacağım, bak buraya gel, tamam mı?
Tamam.
Çünkü düştüm. Düştüm şimdi. Buraya gel.
Geldim.
Atlıyorum.
Atla bakalım. <laughs> Korkuyorum.
Biraz daha gel, biraz daha.
Hayır korkuyorum.
Hayır.
Ama korkuyorum.
Biraz daha, biraz daha.
Tamam geldim.
Bir daha gel, bir daha gel. Bir daha güzel olur. Ya buraya gel. Buraya.
Korkuyorum.
Bir daha daha yapacağım. Tamam.
Buraya gel. Buraya gel.
Anne bak şimdi.
Biraz da Aslı'ya şey yap bence. Zıpla.
Ben buradayım ama. Buraya atlayabilir misin? Sen bana yap. Böyle böyle yapacaksın ama. Ha? Yaklaş azıcık bana, yaklaş. Hadi. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Hadi bakalım. Hadi.
Burası da arı kaldı. Anne, anne. Bak, Allah. Buraya gel, buraya.
Atlayacak mısın? Kafam atlama ama.
Atlayacağım.
Hayır.
Anne oraya gidelim. Hadi sen de gel. Burası daha güzel.
Bu sefer
Ben burada çok varım.
Büyük yer daha güzel değil mi acaba?
Evet. Ben yüzüm güzel değil. Böyle otur ben. Benim gibi. Ben kalkıp sağa otururum. Çünkü burası sen oturuyorsun ya. Küçüklerde oturursun ama büyüklerde kalkırsın. Sen benim yanımda otur. Sen oraya gidiyor.
Ay o nasıl bir yüzme şekli Ayla?
Koşarak yüzüyor.
Yüz bakayım. Yüz bakayım. <laughs> Yüz. Ayla. Ayla kırmızı balık arkanda. Köpek balığı arkanda.
Allah! Allah Allah Allah. Anne köpek balığı kaldı.
<gasps> Ayla kurtar beni.
Şimdi ben de ben köpek balığıyım şimdi.
Köpek balığı mı olacaksın?
Evet. Wow.
<gasps> Aa, köpek balığı.
Aa!
<laughs> Küçük köpek balığı.
Aa!
<laughs> Küçük.
Aa! Yardım edin.
Gel. <laughs>
Bak ne yapacağım ben.
Bir daha yap bakayım.
Bunlar daha
Baba. Anne!
Geliyorum.
Anne!
<laughs> Efendim.
Ben de dövdüm. Dövdüm ya yapma. Yapma dövdüm ya. Dövdüm. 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 Ben öyle yaptım. Çabuk çabuk. Baba gördün mü ya? Bebiş! Şarkı açıyorum diye size veriyorum. Açsana şarkı.
Sen şarkı söylüyor musun? Hadi söyle.
Şarkı açamam, sen söyle.
Gön sarışın elin adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Sigma Boy'u söylesene. <laughs> Hayır. Hadi Sigma Boy söyle.
Babuş, babuş, babuş. Hemen söyleyeyim. Bir de o, o, e, gördü büyüktü.
En, en sevdiğin hangisi Ayla?
Gördü büyüktü, ben küçücüktü. Durmadan aşkı sevdim, inanmadım da.
Pembe güllüm.
Şeyi biliyor musun? Peki Apata'yı biliyor musun?
Ap, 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 ap,
Ha? <laughs>
Apatı apatı.
Çekerim. Peki. Köpük yapsana. Benim gibi ben köpük yapacağım, sen de eğlen, tamam mı?
Sen gel, ben de eğleneyim.
Ya yapma. Ben yapacağım ama.
Sen mi yapacaksın? Hadi yap bakalım.
Yanında olmak istiyorum. Yan, yan. Yapma sakın öyle.
Yapmayacağım hadi.
Hadi köpekler gelsene.
Hadi yap.
Ben oturayım mı?
Otur bakalım.
Ama şura. Oturmuş. Ayaklarını yakaladım. Artık beni dövemezler.
<laughs> Döveri.
<laughs> Birini popomla yakaladım, birini elimle. Ya bu geliyor.
Ne oluyor?
Ya bu geliyor arkamdan.
<gasps> Kaç, kurtar kendini.
Ya bu bu gelmeden.
Ay, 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 ay. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım.
Çevireyim mi sana? Hop. Hop. Kurbağa gibi gidelim hadi kurbağa.
Köpek balığı geliyor, koş koş. Yüz.
Ay.
Çabuk çabuk. Beni kurtar.
Geliyorum. Geliyorum.
Anne. Anne. Of, köpek balığı burası. Şimdi buradan geç onu. Ayaklarım gözünden sonra geliyorsun.
Seni ayaklarından mı yiyecek?
Geliyorum, geliyorum.
Ayla ayaklarına köpek balığı geliyor.
Isıracağım.
Can.
<gasps> Ayaklarını mı?
Yiyeyim mi ayaklarını?
Hayır onu.
Anahtarı mı yedireceğim?
Evet, arantar çok severler.
Köpek balıkları anahtar mı?
Gel bakalım.
<laughs>
Tutacağım, tutacağım, tutamıyorum. Aa, tutamıyorum. Alayım mı?
Alamazsın, alamazsın. Çünkü bu benim işte. Şuna bak geliyorlar. Allah Allah düştü, yere değil, yere düştü.
Tutuyorum.
Bak Allah.
Ayaklarını yerse köpek balığı.
Allah Allah.
<laughs>
Bak buraya, buraya. Bu bizi, bizi, bizi. Billah. Billah, billah, billah. Hadi ya buraya ya.
Gel bak.